Merhaba arkadaşlar. Bugün Eyüpsultan Belediyesi Robot Okulu etkinliklerimizden bir diğerini daha yapacağız. Bu etkinliğimizin adı Rüzgar Türbini yapımı. Dilerseniz kutuyu açarak başlayalım. İlk olarak bize rüzgar türbini etkinliği nasıl yapılır anlatan bir bilgi kılavuzu şeklinde bir şey karşılıyor. Burada Deniz Köken Eyüpsultan Belediye Başkanımızın sizlere bir notu var. Malzemelerimizi tanıyalım. İlk önce bizi bir projemizin ana elemanı olan güneş paneli karşılıyor. Daha sonrasında güneş panelimizin DC motorunu takacağımız pervanemiz var. Bir adet DC motorumuz var. Burada bir yedek bir iletken kablo verilmiş bize. Burada da ahşap tahtalarımız var. Buradaki rüzgar türbinimizin alt gövdesini oluşturacak parçalar bunlar. Bunları çıkart tak yöntemi ile kısa bir zaman içerisinde çıkartabiliriz. Hemen çıkartalım. Rüzgar türbinimizin alt gövdesini oluşturmaya başlayalım. Bunun için çeltikli parçamızı düz parçamızın içerisine yerleştiriyoruz. Bir üst aşamamız olan şu parçayı ben üstüne yerleştiriyorum. Evet, çıt sesini duyduktan sonra oturduğunu anlayabiliyoruz. Şu parçamızı da buradaki öbür bölmelere takıyoruz. Evet, burası aslında bizim DC motorumuzun duracağı alanı oluşturacak. Üst gövdemizi de yerleştirdik. İlk önce paneli paketinden çıkartarak başlayalım. Buradaki kablolarımızı çok rahat bir şekilde çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra bu etiketin içerisinde artı ve eksi kutuplarının yer aldığı bağlantı noktaları bulunuyor. Hemen şu etiketi de hızlı bir şekilde çıkartalım. Etiketi söktük. Karşımızda bir artı kutbu bir de eksi kutbu var. Buradaki kablolarımızı birini artı kutbuna, diğerini ise eksi kutbuna bağlayacağız ve bantlayacağız. Kablolarımızın ucunu biraz açmamız gerekiyor. Bunu yaparken makastan yardım alabilirsiniz. Şöyle çentiği açmak için hafif bir şekilde makası kablomuza değdiriyoruz. Aynı işlemi diğer kabloya da uygulayalım. Bir kablomuz eksi kutbunu göstermesi gerekiyor. Diğer kablomuz ise artı kutbuna temas etmesi gerekiyor.
Güneş panelimizin bağlantılarını yaptık. Şimdi kablomuzun öbür ucunu DC motora bağlayacağız. Bağlantılarımızı tamamladık. Daha sonrasında DC motorumuzun ucuna pervaneyi takalım. Motor döndüğünde pervanenin de dönmesini sağlayacak. Şimdi pervanemizi rüzgar türbinimizin gövdesine yerleştirmek için ben şimdilik bu üst kısmı alıyorum. Türbümün üst gövdesini tekrardan yerleştiriyorum. Daha sonrasında güneş panelimi en üst katmana koyuyorum. Rüzgar türbinimizi tamamladık. Şimdi test için güneşli bir alana çıkacağız. Rüzgar türbinimizi bu şekilde tamamladık ve görmüş olduğunuz gibi pervanemiz hareket ediyor. Çünkü güneş enerjisini şu an ısı enerjisinden hareket enerjisine çeviriyor. Eğer güneş panelini ben elimle kapatırsam şu an güneş göremediği için motorumuz dönmüyor. Fakat güneşi algılamaya başladığında hareket enerjisini tekrar görebiliyoruz. Bu ve bunun gibi eğitim içerikleri için Eyüpsultan Belediyesi sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.